Gerçek, olmasını istediğin şey değil, neyse odur. Ya onun gücüne boyun eğmelisin ya da bir yalanı yaşamalısın. Kendinizin dışında daha iyi olmanızı sağlayacak hiçbir şey yoktur. Daha güçlü, daha zengin, daha hızlı veya daha akıllı. Her şey, her şeyin içindedir. Kendiniz dışında hiçbir şey aramayın. O kadar geniş ve sağlam bir temeli olan Fuji Dağı gibi olmayı arzula ki, en güçlü yakın deprem bile seni yerinden oynatamaz. Ve o kadar yüksek ki, sıradan insanların en büyük girişimleri senin yüce bakış açından önemsiz görünüyor. Zihniniz Fuji Dağı kadar yüksek olduğunda her şeyi net bir şekilde görebilirsiniz ve olayları şekillendiren tüm güçleri görebilirsiniz. Sadece yakınınızda olan şeyleri değil. Dağın zirvesine giden birden fazla yol olduğunu anlamalısın. Sadece bir gezegeni incelerseniz evreni anlamak zordur. Algı güçlü, görme zayıf. Stratejide uzak şeyleri yakınmış gibi görmek ve yakın şeyleri görmek için mesafe almak önemlidir. Dövüş sanatlarının gerçek bilimi, onları her an faydalı olacak şekilde uygulamak ve her konuda faydalı olacak şekilde öğretmek demektir. Dövüşte de, günlük hayatta da sükunet içinde kararlı olmalısınız. Gerginlik olmadan ama pervasızca değil, durumu karşılayın. Moraliniz sakin ama tarafsız. Ruhunun gevşemesine izin verme. Ruhunun bedeninden etkilenmesine izin verme. Ya da bedenin ruhunun etkisinde kalmasın. Bir adam, çalışmanın nedenini derinlemesine araştırmak için zaman ayırmadan yalnızca sonucu ararsa, çalıştığı sanatı anlayamaz. Yıllar boyunca strateji çalışın ve savaşçının ruhunu elde edin. Bugün, dünün kendinize karşı zaferidir. Yarın, daha küçük insanlara karşı zaferinizdir. Genel olarak konuşursak, savaşçının yolu ölümü kararlı bir şekilde kabul etmektir.
Kendini hafifçe düşün ve dünyayı derinden düşün. Kızgınlık ve şikayet ne kendine ne de başkalarına yakışır.